Bırak onu.
Ya kanka sanki ben de FETÖ'cüyüm, bırak onu.
Öylesin.
Çok iyisin Eymen.
Ne diyorsun oğlum?
Oy! Oy! Yat aşağı. Sevinç, hemen sevinç.
Gel.
1-0 şimdi.
Oo dizim.
Eymen topu kaptı. Eymen vuruyor. Eymen direkt.
Hocam,
Niye? Kaleci niye oldu?
İşte hocam onu diyorum ben de.
Hocasını söylemek lazım.
Gol mü Eymen? Şimdi Ali Mert, kritik bir müdahale, sahaya yabancı maddeler giriyor. Yabancı madde hızlıca çıktı. Şimdi Ahmet hızlı çıkmaya çalıştılar, olmadı. Ali Mert önde buldu. Eymen son anda Eymen, Ali Mert. Pas istedi Ali Mert'e, mükemmel pas. Ali Mert geçemedi. Çok güzel bir pozisyon.
Abisine çekmiş. Genlerinizde var o yap.
Şimdi Doruk, Doruk, Doruk.
Oha, ikili mücadele.
Doruk. Omuzunu fazla kullanma.
Hocam faul, faul, faul hocam, faul. Hocam çok hızlı başladılar, çekemedim azıcık.
Orayı net çektin mi, ne olduğunu görmedik çünkü.
Ya salak.
Ali gel. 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 Ali. Ali göndersene. Ali. Hocam çıkın. Ya oğlum önümüzden çıkın, görmüyorum topu.
Sen yürüyorsun, bizim
Ya oğlum topu görmüyor.
Hocam hocam.
Çık çık. Hocam çıkın.
Kanka bu arada pozisyon durumuna bak. Bakalım.
Hadi başla.
Boş ver ya. O kadar olur.
Vallahi gol değil.
Hadi başla, hadi hadi.
Gel geri. Geri gel. Ben geri gel.
Gol. Oyna. Oyna. Süre başladı.
Oğlum sen elinden geleni yaptın. Eymen çok iyisin, bırakma Eymen. Aferin sana Ahmet, sen de iyisin.
Tostik, Tostik canım.
Helal be Ahmet.
Hocam.
Bırakma Ahmet, koş.
Kale. Kale sakin.
Ben yapacağım ya.
Abi.
Yardımcı
Başla.
Kanka boş zamanda kamerayı bana göstersene. Ha, gelsene Doruk, sen de bir kere göstersene Melikşah.
Tamam hocam. 15 saniye artı 2 atak.
Yenilen takıma iki atak verdik. Sadece yenilen takıma.
Uf Enes. Vurdu, gol.
Ahmetlere iki atak verdik değil mi?
Tamam.
Tamam.
Hocam daha başlamadı atak.
15 saniye bitmedi mi?
Hocam 2 saniye başladı atak.
Gel
Bit. Hayır hayır, başladı, 3 dakika oldu. Bu çık. İki kez çıkacak top.
Ahmetlerden çıkması lazım ama. Tamam, Ahmetlerin atağı başladı.
Bir atak.
Son iki atağınız var Ahmet. Ay, aferin Ali Mert, çok iyisin.
Hocam bir atak kaldı.
Yok.
Çıktı hocam. Hocam korner. Hocam artık durdurmuyorum. Şimdi bir sakatlık sahada hemen ekranlarımıza yansıdı. <laughs> Kameraya top atıyorlar. Hop. Şimdi geniş açı, güzel bir açı. Mükemmel bir top. Son anda stoper. Hocam son atak değil mi?
Son bir
Hocam durdurmuyorum artık. Çizgi çizgi dur dur. Kanka dur. Kanka bunun biraz buradan. Kanka açı açı hani oval var ya. Var oğlum.
Zaten çizgideymiş, ne şey yapıyorsun?
Yok oğlum çizginin biraz. Başla. Son atak.
Hayır ya.
Bak itiraz ederlerse gör.
Tamam hocam.
Ya bak Melikşah.
Hocam genelde şuralardan çekeyim.
Bak.
Korner.
Orada elimi. Hocam bize
Değmeseydim bitiyordu.
Çıkarsa bitiririm bak Ahmet. İçeri atmayın sakın.
Hocam bacağım. Bas. Koş. At omuzu. Bas. Gel. Gel Enes.
Gol mü? Bitti.
Bas geliyor zaten. Ya Melikşah, Melikşah. Bas. Ya yeri de ya öyle bir şey yok.
Bitti.
Arkadaşlar çay keyfi, kahve keyfi. Bizim takım bunun alkışlar. 9 numaralı formasıyla Roberto İkilop. Bir ikilem arasında. Melikşah, Melikşah, Melikşah. Yaman.
Şu takımlar nasıl?
Pampara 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 pam pam pam. Ve al al parmağım kırık. Vallahi parmağım kırık. Vallahi billahi gel bak.
Kanka takımlar kim kim?
Bir sus ama bir sus.
Kim ki?
Bilmiyorum, bir sus. Ahmet'ten şut dışarı. Ahmet'i de çekiyoruz.
Dur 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 dur
Ahmet'i de çekiyoruz. Bir çekil, harbi çekil oğlum bir dur.
Bakacağım oğlum. Ben çektiğim açık ben. Ağaç olmasa güzel de. Bence ben senin sırtına çıkıp böyle çek.
Ya
Güzel çek.
gayet de güzel çekiliyor bu arada.
Gel üst sırtına
Ya bir sus. Ali vallahi götür. Ali bak.
Gel gel gel. Dinle. Dur. Hadi çık, hadi çık. Çok güzel osurmadım mı?
Hocam.
Purma purma.
Sesin geldi.
Hocam. Hocam buradan çok iyi çıkıyor.
Ya dur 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 dur.
Durdurum zaten.
Hayır hocam.
Zaten durdurup diyorum ama durdurmadım, çaktırmayın beyler.
Hocam ya.
Oğlum yaptım, yalan mı attım Allah Allah.
Bas.
Hocası niye yalan atıyor ya?
Yaman yerden başla.
Ahmet. Ahmet. Ahmet ben vurayım.
Forvet'e gidin bak, forvet'e gidin.
Hocam bak. Bakın forvet.
Vermeyin sen.
Ya dur kanka çık oradan ya. Ya dur cidden yürü git oğlum, ben bir şey yapmadım. Ne yapıyorsun oğlum?
İçeri doğru vur. O kadar yanaşma.
Ya hayır ben kullanacağım.
Oo, bu ne? Kanka sağ sağ ya Gökhan ya.
Kanka çık. Hadi. Dur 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 dur.
Lan durduruk zaten.
Hocam.
Durduruk diyorum ama durdurmadım. Ama hocam şu ağaçta direkt.
Ben atayım. Ben atayım. Çık ben atayım. Ben atayım çık.
Oh my god.
Hadi ya. Başla.
Ayakta. Beyler artı bir verdim.
Hocam yapmayın.
Hı, hı.
Hocam. Hocam. Lay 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 lay.
Dunun dunun dunun. Dunun dunun. Abi havalı edit. Bakalım Ali Mert neler izliyor.
Helal.
Ya yapıp durma.
Hocam! Hocam bitti, hocam bitti. Bir dakika verdim zaten. 2 dakika verdim oğlum. Arkadaşlarla çay keyfi, kahve keyfi. Hocam beraberiz, altın gol. Altın gol hocam, altın gol.
Hayır, biz yeniyoruz.
Bir yeniyorlar tamam. Bitti beyler, bitti. Ali ben şımarma.
Tamam ya abi.
Ali seni konuşuyorlar.
Ne?
Bak dur dur durayım. Çok güzel seslerin çıktı senin.
Ben bir şey yapmadım. Evet oğlum o onun sesi değildi ki, bir şeye sinirlendim. Neye sinirlendim bir söyleyeyim mi?
Dur dur dur. Bırak lan.
Tam boş.
Abi ama çok güzel ses.
Orada bir şeye sinirlenmiştim.
Anladım anladım da.
Anladım.
Evet yani onun için biraz fazla sinirlendim.
Başka bir şey sinirlendim de neyse.
Ne yapıyorum? Hocam bitti artık, yeter ya. Oğlum 10 dakika oldu, gel bak.
Oğlum tamam da korner ne yapayım ben?
Hocam kaç kaç? 1-0 kim yeniyor? Tamam bu golden sonra bitiriyorum.
İçeri gir içeri. Hey, dışarıda durma, oraya niye atayım?
Ahmet yenilirseniz eleniyorsunuz. Evet.
Evet oğlum. Evet. Hocam gelin
Bitti bitti bitti.
Hocam gelseniz atacağım.
Maç başladı. Burak.
Hocam sizin attığınız gol sayılıyor mu?
Hocam hocam. Ali sal, Ali sal, Ali sal. Ali sal, Ali Ali.
Hocam sizin attığınız, Burak'ın attığı sayılıyor mu? Hocam.
Evet, 1-0 şu an öndeyiz.
Taç. Beşik boş Doruk.
Hocam! Hocam! Hocam!
Yorumcularımız Ertem Şener ve Özlenen bir şeydi, hatırlamıyorum.
Oo, gol hocam. Hocam. Maç devam ediyor. Eymen'in golüyle taraftarlar sarsıldı. Yorumcularımız. Emrullah Hoca. Emrullah Hoca ortaya Doruk. Kafese Melişah atamadı. Kale boş. Kale boş derken Meliş. Doruk çok soğukkanlı. Doruk ne yapıyorsun diye bağırıyor. Eymen. <laughs> Oo, gol. Gol. Vallahi değil.
Hocam vallahi izle. Hocam.
Maç devam ediyor derken Eymen ortası. Burak. Gökalp, Burak. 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 Emrullah Hoca gol mü? Emrullah Hoca Melişah. Melişah. Melişah direkt. Turan Sert direkt. Yerim. Derken Burak Ali Mert'e. Ali Mert. Ali Mert dışarıya. Dışarıya. Ne düşünüyorsunuz?
Dur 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 oğlum.
Maç devam ediyor. Duruyoruz. Ve başladık maç. Devam ediyoruz. Melişah. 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 Harika pas. Burak. Burak. Burak gidiyor. Burak. Burak. Geçemedi Burak. Ali Mert. Ali Mert. Hoca. Aa, dışarıya. Dışarıya. Hocam bir dakika doldu.
Daha 2 dakikamız var.
Evet. Bir dakika doldu. Daha bir dakika oldu oğlum. Daha 2 dakika var. Relax.
Kaldırın.
Emrullah Hoca. Melişah harika indirdi. Emrullah Hoca. Emrullah Hoca. Gökalp. Emrullah Hoca. Eymen. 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 Eymen geçti. Eymen geçti. Eymen ikinci rakibi geçemedi. Burak. 3'e 1'ler. 3'e 1'ler. Eymen. Doruk. Uzun bir top. Gol! Doruk. Doruk. Ederson.
Yaman. Yaman kanka Yaman böyle. Kanka Yaman böyle.
Rodrigo.
Yaman böyle.
Emrullah Hoca. Emrullah Hoca. Melişah.
Ya Melihşah nesin sen? Ronaldo musun ya? Melihşah Ronaldo.
Melişah. Melişah at artık. At artık. Melişah Burak. Burak. Eymen el mi var? Hocam orada el olabilir. Hocam.
Maç devam ediyor. Ahmet. Bro.
Bak temizlik aleti.
Burak ortası Emre.
Bravo be.
Son bir dakika. Bir dakika verdim. Uzatma. Bir dakikadan sonra altın gole gidiyoruz.
Oradan mı çıktı oğlum?
Reklam arası. Hoca. Nasıl? Nasıl olmadı? Nasıl olmadı Emrullah? Hoca çıktı taç.
Hadi başla başla.
Bir saniye, bir reklam aramız yok.
Ta ta Eymen.
Eymen dışarıya. Emrullah Hoca. Burak.
Altın gol, altın gol hadi.
Atan kazanır.
Bak bunu düzgün çek. Şey olmasın bundan.
Bizden.
Hocam bizden. Buradan vuruluyor.
Eymen.
Yersen helalsin bizi bak. Atarsan helalsin. Direkt kenara.
Aa. Aa.
Kullan kullan biri kullan.
Yapacağımıza göre geç yapın bakayım bir sonrakini. Hemen. Hadi be bas. Bas.
Ama öyle.
Gel artık.
Kanka ne yapıyor?
Ya sapa bakın.
Hocam faul var hocam. Hocam faul var.
Ya ne yapıyorsun ya? Ya bak
Bir dakika bir dakika.
Kanka yakınlaşıyor.
Gol. Gol.
Gol gol hocam 2-2. 2-2.
Oğlum altın gol diyor.
Mükemmel bir tartışma geldi.
Onlarla oynarken dedim ki sana. Onlarla oynarken rahat oyna. Kenardaydım ben zaten.
Hayır hocam biz oynarız.
Hayır oğlum benle oynarken niye rahat oynadın?
Hocam izleyin vallahi izleyin.
Hayır yok.
Hocam dediniz ki.
Dedik
Hocam vallahi billahi.
Vakit kaybına gerek yok.
Hocam o döngü oldu hocam, baştan başlamamız lazım.
Tekrardan başlıyoruz. Hadi başla başla. Başla. Ya başla hadi ya. Başla. Ya başla hadi. Kanka bu arada sürenizden gitti. Hocam küfür etti. Sarı kartlısın Eymen. Eymen sarı kartlısın. Gitti. Kanka bu arada hakem benim ha.
Pardon.
Başla.
Yapma.
<laughs> Ahmet. Ahmet sarı kart. Ahmet sarı kart. Dedi duydu.
Abi lütfen.
Bacım çocuk.
Oo! Enes kaçan pozisyon hakkında bir şey düşünüyor.
Söyle oğlum. Messi'nin böyle Fransa maçında gol yiyeceğiz sandı ya böyle.
Hadi. Trossard. Trossard. Trossard kaleci. Şimdi Enes. Kuzey çizgide. Kuzey, Kuzey. Canım Lala Ahmet. Ahmet. Sigma Ahmet. Faul, faul. Şaka, şaka oğlum. Şaka. Şu anda devam ediyor. Devam ediyor, devam ediyor. Vurabilir. Vurabilir. Kan boş kaleye atabilirdim. <laughs> Başladı. Şimdi Ahmet. Şu şansı Ahmet. Kaleci. Dur dur dur. Şimdi şut gol. Hocam daha 30 saniye var direkt.
Hocam nerede ya?
El.
Agucu kalene koş.
Son 7 saniye. Atarsa bitti. Taç. Hocam uzatmalar. Son iki atak.
Bas son iki atak.
Son iki atak. Süre saymıyorum.
Hadi. Bas. Aç.
Ya hocam ne yapıyor ya?
O başla.
Label C. Gol be.
El we love it is Messi, see, see.
Kaç kaç şu an?
1-0 hocam, son 10 saniye.
Kaybeden takıma bir atak verdim saniye.
Veriyorum hocam. Son atakları kaldı. Ahmet, son atağınız. Gol atarlarsa bitiyor yani. Bitti. Bitti hocam. Bitti, hayır.
Her şeyi düzgün çek, itiraz etme.
Çekiyorum hocam.
Oğlum Ali bak.
Hocam
Böyle dediğinde başlayacağım.
Oynayabilirsin istediğin gibi. Hocam oralara bakın, görünmüyor kameradan. Hocam oralar kameradan görünmüyor, lütfen iyi bakın. Tamam hocam.
Orta yeri düzgün çek. Bak,
Ahmet'e dur.
Ne? Aradan verecek.
Berisha bak bu işleri iyi gör.
Tamam hocam. Devam devam. Hocam sizde. Hocam ben içeriye çekiyorum, siz oradasınız. Sus lan Ali bana. Rafa Silva çıkar mısın?
Abi. Gel gel gel. Çocuk daha üçüncü sınıf bile olmadı. Gel. Yani gel.
Devam devam.
Sol ayak el var.
Aa, değil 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 değil.
Lan Ahmet bekleme. Gel.
Değil.
Bas.
Değil. El yapamaz. Oh. Ne gol oğlum? Kaleci tuttu.
Oo,
<laughs> Hocam hocam sarı. <laughs> Hocam.
Bir dakika bir dakika abi. Bir dakika.
Dur dur. Çık çık Burak çık.
Bravo. Ahmet. Hocam bir dakika.
Ahmet ne düşünüyorsun? Ya, tam bir futbolcu. Kasları görüyor musun? Bağcık var. Bağcık nasıl bağlanır? Partner.
Hadi hadi. Gel. Ben olsam atmışım. Gel.
D. Bak hocam. Hocam. Hocam ayaksız 3 dedi.
Hocam kırmızı yeter ya.
Oy. Oy. Oy.
Ali gel Ali. Hadi bas bas.
Çıktı.
Şuraya şuraya hocam.
Hocam su bıraktınız mı? Su.
Bıraktım.
Tamam hocam.
Yaman'a verdim, alırsın.
Tamam hocam. Yaman benim suyu ayır. Ah! Bitti.